Bugün Kulindağ Beykoz Dağ Evi'ndeyiz. Burayı ziyarete geldik. Şöyle ortamı gösterelim size. Evet. Şimdi terasından doğru arkadaşlar buradan bungalov evlerine çıkıyorsunuz. Hemen şöyle hep birlikte çıkalım. Evet, burada arkadaşlar bungalov evlerin bir tanesi burada. Bu şekilde. Yine merdivenlerden doğru yukarı çıkıp yukarıdakileri ziyaret edelim. Evet, sonuncusuna geldik. Şöyle arkadaşlar. Aşağı doğru da gösterelim. Aşağısı restoran zaten. 3 4 tane var arkadaşlar. 4 tane bungalov ev var. Buradan hemen şöyle yan tarafa doğru geçelim. Şu şekilde. Bundan bu şekilde 4 tane evden oluşuyor. Şu an evlerin merdiveni de bakıma girmiş. Yenileniyor arkadaşlar. Şöyle yan taraftan doğru geçelim. Bakalım arka taraf nasılmış. Evet, burada masalar, sandalyeler. Burada gördüğünüz gibi yukarıdan görünüşü çok güzel. Kısaca böyle sevgili dostlar. Fiyatlar ve yine odalar hakkında bilgi almak için web sitesini zaten belirteceğim. Fiyat menüsünde arkadaşlar videonun içine paylaşacağım. Oradan bakarsınız. Şimdilik söyleyeceklerim o kadar.